Merhaba arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde denge, sulu çözelti dengeleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son asit ve bazların ayrışma dengelerini vermiştik. Zayıf asit ve bazların. Onlarla ilgili soru çözümüyle devam ediyoruz. Evet, birinci sorumuza bakarsak örneğimizde 0,5 molar baz çözeltimizi vermişiz. Bunun pH değeri kaçtır? İki örnek çözmüştük arkadaşlar. O yüzden birkaç tane daha soru çözelim diye sorularla devam edelim. Evet, ayıralım bakalım. C6, H5, NH2 çözeltimizi yanına su yazalım ve C6, H5, NH3 oluyor. Artı artı OH diyoruz arkadaşlar. Ve şuraya da hemen başlangıç, değişim ve denge diyeceğiz. Zayıfları gördüğünüz zaman böyle yapacağız arkadaşlar. Şurası da suda, şurası da suda. Evet, bakalım şimdi. Kaç molarla başlatmışız arkadaşlar? 0,5 molar. Peki şuraya 0,5 moları dedik. Suyla işimiz yok zaten. Şunlar da başlar başlamaz olmuyordu, hatırladık. Peki bu durumda pH değerini soruyorsa pH'ı nereye yazıyorduk? Değişim anına yazıyorduk. O zaman sorulduğuna göre bilmiyorum. Eksi x 1'e 1, 1 yine katsayılarım. O zaman artı x'e artı x. Son durumda burası 0,5 eksi x. Burası da x ve burası da x kadar mı gelecek? Peki bunlar zayıf oldukları için şuradakini ne yapacağız? İhmal ediyorduk. Bu durumda baz olduğuna göre KB ürün bölü giren. Ürünlerimde kim var? X'lerim var. X çarpı x bölü girenimde de 0,5 var. Eşittir. KB'yi de kaç vermişiz? 2 çarpı 10 üzeri eksi 8. Buradan x kare yine 0,5 ile 2'yi çarptık 1. 10 üzeri eksi 8'den x'i kaç bulmuş olduk? 10 üzeri eksi 4 kadar bulmuş olduk. Peki bu sefer x'imize bir baktık. Yine kimi veriyor bize? OH'ı. Peki soruda bize kimi soruyordu? pH'ı. Yani bizim bulduğumuz OH iyon derişimi. OH iyon derişimi 10 üzeri eksi 4 ise buradan pOH kaç gelir? 4 gelir. Peki pH toplamları 14 olacaktı. O zaman pH'a kaç kalır? 10 kalır. Cevabımız 10 bulunmuş olur. Peki geldik bir diğer örneğimize. Demişiz ki 3,4 gram. Bu sefer molariteyi hazır vermemiş bize. NH3 ile hazırlanan 200 ml sulu çözeltinin yine pH'ını sormuşuz. Bu sorunun bu sorudan farkı ne? Az önceki sorumda başlangıç molaritem hazırdı. Peki verilmezse ne yapacağız? Hemen molaritenin formülünü yazacağız. N bölü V miydi? Peki buradan da N eşittir M bölü MA idi. M bölü MA ile başlıyoruz. Peki kütlem ne kadar verilmiş? 3,4. MA'sı ne kadarmış? 17. Peki buradan molümüz ne gelir? 0,2 mol gelir.
Peki yerine koyuyorum şimdi molaritede. Molünü buldum 0.2. Peki buradaki V ne olmak zorundaydı? Litre. Peki 200 mililitreyi 1000'e bölersek kaç litre edecek? 0.2 litre yapar. Buradan da molaritemi kaç bulmuş olduk? 1 molar bulmuş olduk. Şimdi geldik NH3'ü tekrar, pardon NH3 tekrar suda çözdüğümüz zaman, iyonlarını ayrıştırdığımız zaman daha doğrusu NH4 artı OH mı verecek bize? Şuralarda da sudalarımız var. Peki bu durumda başlangıç, değişim ve denge durumu diyoruz. Dengeyi kurduk. Hemen başlatalım. Kaç molarla başlıyormuşuz? Az önce bulduk. 1 molarla başlıyoruz. Şurası 1 molar. Şunlar da yine yok. Peki pH'ı soruyorsa yine şurası eksi x 1, 1, 1. O zaman bu da artı x artı x kadar. Son durumda 1 eksi x, x, x mi gelecek? Şuradakinde ne yapacaktık? İhmal. Peki KB eşittir ürün bölü giren x çarpı ürünleriniz x bölü 1'den ve KB'yi de soruda kaç vermişiz? 10 üzeri eksi 6. Buradan x kare 10 üzeri eksi 6'dan x'i kaç bulduk? 10 üzeri eksi 3 kadar bulduk. Peki yine bizim bulduğumuz x kimi veriyor gördüğünüz gibi? OH iyon derişimini. Yani OH iyon derişimi 10 üzeri eksi 3 olursa POH'ımı kaç bulmuş olurum? 3. Peki pH soruluyorsa toplamları 14 yapacaktı. Buraya ne kalmış olur? 11 kalmış olur. Devam edelim. Bir diğer sorumuz. 0.1 molar HA zayıf asitinin bu sefer pH'ı vermişiz. Asitlik sabiti soruluyor. Yani Ka'yı bulacağız. Hemen ayıralım HA iyonlarını. Daha doğrusu suda çözelim bir. H artı A eksi. Şuralarda suda yazdık mı? Evet. Peki başlangıç diyoruz yine. Değişim diyeceğiz ve dengeyi çizmiş olacağız. Şurası da denge. Peki başlangıç molaritem kaçla başlıyor şurada? 0.1 molar. Peki şunlar da yok. Peki bu sefer değişim anına kimler yazılıyordu? Verilen pH da yazılabilir. Peki onu pat diye yazmayacağız. Burası H iyon derişimi aynı zamanda. Peki benim pH'ım 3 ise o zaman pH 3 ise H iyon derişimim kaçtır? Hemen aklıma o gelecek. 10 üzeri eksi 3. Yani buraya 10'u yazacağız. 10 üzeri eksi 3. Peki yine 1, 1, 1. 1 10 üzeri eksi 3 ise yine 1 olduğu için artı 10 üzeri eksi 3. Burası da artı 10 üzeri eksi 3 mü yapacak? Peki bakın hemen buradaki değer, buradaki başlangıç değeri yanında küçük. Küçük olduğu için biz ne yapıyoruz? Burayı da ihmal edeceğiz. Şunu almıyoruz. Burası 10 üzeri eksi 3. Burası da 10 üzeri eksi 3.
Son durumda Ka asit olduğumuza göre ürün bölü giren 10 üzeri eksi 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü şunu da 10 üzeri eksi 1 olarak yazalım. Yukarısı 10 üzeri eksi 6, alt kısım 10 üzeri eksi 1 ise cevabımız ne gelir asitlik sabitimiz? 10 üzeri eksi 5 bulunmuş olur. Bir diğer örneğimiz 0,5 molarlık HX'in iyonlaşma yüzdesini de vermişiz bu sefer sorumuzda. Hemen HX'imizi yine iyonlarına bir ayrıştıralım. Daha doğrusu suda çözelim bir. H artı X eksi. Suda çözdük. Yine şuraya ne diyeceğiz? Başlangıç, değişim ve dengeyi kuralım. Peki kaç molarla başlatmışız? 0,5 molarla başlatmışız. Şurası gitti. Peki değişime pH yazılabileceği gibi, çünkü H veya OH iyon derişimi olmasından dolayı POH da verilirse burası bunların derişimi olduğu için değişime bunlar yazılıyor. Bir de burası ne anlama geliyordu? İyonlaşma. Yani bunlar zayıf oldukları için iyonlaşma yeri de değişim yeridir. O zaman iyonlaşmayı da kaç vermiş yüzde olarak? 2. Ama yine gelip bunu pat diye buraya 2 olarak yazmayacağız. Kaçın? Başlangıç değişimi kaç? 0,5. Bunun %2'si iyonlarına ayrışıyor. Bunu bu şekilde yazacağız. Peki bu durumda yukarıyı çarptık 10 bölü şurada 5 bölü 10'dan 1000 mi gelecek bizim karşımıza? O zaman 10 üzeri eksi 2 olduğunu bulduk. Şuraya 10 üzeri eksi 2 yazarsak katsayılarımız 1'e 1. O zaman artı 10 üzeri eksi 2. Şurası da artı 10 üzeri eksi 2. Son durumda 0,5 eksi 10 üzeri eksi 2. Yine şunu ne yapacağız? İhmal. 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 2. Buradan KB ürün bölü giren. Ürünlerim 10 üzeri eksi 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü. Şunu da 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 olarak yazıyorum arkadaşlar. İşlem kolay olsun diye. Yukarısı 10 üzeri eksi 4. Alt kısım 5 çarpı 10 üzeri eksi 1. 10 üzeri eksi 1 yukarı attık. KB eşittir 10 üzeri eksi 3 bölü 5 mi? 2 ile de genişletirsek arkadaşlar 10 üzeri pardon 2 çarpı 10 üzeri paydadan da bir tane gelecek. Eksi 4 olarak KB'yi bulmuş oluruz. Geldik bir diğer örneğimize. 0,2 molarlık CH3NH2 yani metil amin çözeltisinin yüzde kaçı iyonlaşmıştır? Az önce yüzde bulmayı öğrenmiştik. Şimdi yüzde iyonlaşma bulmayı öğreneceğiz. Peki bu durumda ayıralım yine çözeltimizi. CH3NH2.
Suda çözeceğiz. H2O, CH3, NH3 artı OH mı verecek? Evet, şunları yine suda veya aqua'da yazabilirim arkadaşlar. Suda çözmüş oluyorum. Evet, bir bakalım şimdi. Şuraya ne diyeceğiz? Başlangıç, değişim, hop hemen denge yazalım. Kaç molarla başlatmışız sorumuzda? 0.2 molarla. O zaman 0.2'yi yazdım. Şunlar da yok. Peki bana yüzde kaçı iyonlaşmıştır diye soruluyorsa şayet. Burası iyonlaşma yeri miydi? Yani belli değil. O zaman eksi x. Peki yine katsayılarım 1, 1, 1 mi? O zaman burası da artı x'e artı x gelir karşıma. Son durumda 0.2 eksi x, x, x. Peki şuradakini de ihmal ediyorduk. Baz olduğu için KB x çarpı x bölü 0.2. O da kaça eşit? 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 KB'yi vermiş bize. Peki 0.2 ile 5'i çarptık 1, yani x kare kime eşit? 10 üzeri eksi 6. X buradan ne geldi? 10 üzeri eksi 3 geldi. Peki bu x aynı zamanda OH'ları da veriyor. pH'ı sorsaydık pH'a buradan geçiş yapacaktık. Ama bize yüzde iyonlaşmayı vermiş. Peki kaç molarla başlattık biz başlangıcımızı? 0,2 molar. 0,2 molarda kaçı iyonlarına ayrışmıştı? 10 üzeri eksi 3. O zaman yüzde nedir bu deriz. Peki şurayı çarptık. 10 üzeri eksi 1 eşittir. Bu da 0.2 çarpı x. Yani x buradan 1 bölü 2'den 0.5 gelir yüzdem olarak. Yüzde 0.5'miş arkadaşlar. Geldik bir diğerine. 25 derecede 0.01 molarlık HA zayıf asidi için pH'ı, pOH'ı hepsini sormuşuz. Hadi bir başlayalım. Önce HA'yı iyonlarına ayrıştıracağız. Ayıralım. H artı A eksi. Peki yine şuraya ne diyeceğiz? Başlangıç diyelim. Başlangıç, değişim ve dengemizi yazalım. Peki başlangıcım kaç molarla başlıyor sorum? 0.01 molarla başlıyor. Evet arkadaşlar, burada bize pH veya pOH değeri soruluyorsa Ka'yı yazmamız gerekiyordu. Yazalım şuraya Ka'yı da.
10 üzeri eksi 6 kadar diyelim. Evet. Geldik, değişim anı belli değil çünkü pH ile POH soruluyor. O zaman eksi x 1, 1, 1. O zaman artı x artı x kadar diyeceğiz. Son durumda şurası 0.01 eksi x. Buradan da x, x. Yine şunu ne yapacağız arkadaşlar? İhmal edeceğiz. Peki buradan Ka eşittir ürün bölü girenden x çarpı x bölü. Şurası da 0.01. Ka'yı da 10 üzeri eksi 6 yazdık. Buradan x karem ne gelir? 10 üzeri eksi 8. X'i ne bulmuş oluruz? 10 üzeri eksi 4. Peki bize x neyi veriyor zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi? H derişimini mi veriyor? O zaman H'larım ne kadarmış yani? 10 üzeri eksi 4 kadarmış. Peki H'lar 10 üzeri eksi 4 ise pH'ım kaçtır? 4. Peki pH'ı sormuştu, buldum. Peki pOH da soruyor. Toplamları 14. O zaman pOH'a kaç kalıyor buradan? 10. Peki A şıkkını bulmuş olduk. Geldik B şıkkına. H ve OH kaçar molardır? H'ın molaritesini bulduk, 10 üzeri eksi 4 molardı. Peki POH'ım 10 ise arkadaşlar OH'ım da kaç gelir buradan? 10 üzeri eksi 10 molar gelir. Bunu da bulmuş olduk. C şıkkına geldik. İyonlaşma yüzdesi. Peki kaç molarla başlamıştım? 0.01 molarla mı başladım? Peki ne kadar iyonlaştığını buldum x'i? 10 üzeri eksi 4. O zaman yüzde ne kadarı iyonlaşmıştır? Şurayı çarparsak 10 üzeri eksi 2 eşittir x çarpı şunu da 10 üzeri eksi 2 olarak yazıyorum arkadaşlar. X buradan ne geldi? 1. Yani iyonlaşması %1 kadarmış.